Levent Tüzemen, Galatasaray transfer etmek istiyor. Icardi buraya getirmek için görüşecektir, 35-40 milyon euro istiyorlar. Galatasaray'ın transfer çalışmalarıyla ilgili önemli detaylar ortaya çıkmaya devam ediyor. A-Spor yorumcusu Levent Tüzemen, Galatasaray'ın transfer gündemiyle ilgili yorumlarda bulundu. Tüzemen'in açıklamaları şu şekilde. Galatasaray, Aston Villa'nın 32 yaşındaki kalecisi Emiliano Martinez'i istiyor. İngiliz kulübü 35-40 milyon euro bonservis istiyor ama kendisi ayrılmayı düşünüyor. Mauro Icardi de vatandaşını buraya getirmek için görüşme yapacaktır. Benim bildiğim kadarıyla Victor Osimhen'in ailesi kalmak istiyor. Suudi Arabistan'a gidebilirsin ama çok ön planda kalamazsın. Para olarak Araplarla baş edemezsin. 40-45 milyon euro yüksek rakamlar. Mohamed Salah'ı almak istediler ama Liverpool efsanesi olmak istedi. 1 trilyon dolar yatırım yapıyorlar. Hem turizm hem de futbola ciddi yatırım yapıyorlar ifadelerini kullandı. Mehmet Özcan, Galatasaray'da şu an için en net aday Real Madrid'den. Gönüllerde bir isim var, bilgi aldım. Galatasaray'da yaz transfer döneminde büyük bir heyecanın yaşanması bekleniyor. Galatasaray'da Fernando Muslera'nın vedası sonrasında tarihi bir dönem kapandı. Sarı Kırmızılıların 14 yılın ardından kalesinin koruyacak yeni isim ise merak ediliyor. Günay Güvenç'le forma rekabetine girecek kaleci için transfer görüşmeleri sürüyor. Galatasaray muhabiri Mehmet Özcan, A-Spor yayınında kaleci transferi konusunda bilgiler aktardı. Özcan'ın açıklamaları şu şekilde. Muslera'nın yerine şu an için en net aday Real Madrid'in kalecisi Andriy Lunin. Gönüllerde Alisson Becker var ama mali açıdan bunun pek mümkün olmayacağı bilgisini aldım. İsteyen tek takım da Galatasaray olmaz ifadelerini kullandı. Ilgaz Çınar, madem bu kadar Galatasaraylı, aynı parayı kabul ederse Galatasaray kapılarını sonuna kadar açar. Galatasaray'da transferde hareketli günlerin yaşanacağı döneme girildi. Galatasaray ile İlkay Gündoğan arasında sıcak temaslar yaşanıyor. Vole YouTube kanalında Ilgaz Çınar, İlkay Gündoğan gündemiyle ilgili yorumlarda bulundu. Çınar'ın açıklamaları şu şekilde. İlkay Gündoğan, düğününü 17 Mayıs'ta yapacak kadar Galatasaraylı olduğunu söylüyor. Madem bu kadar Galatasaraylı, Mertens'in yıllık ücretine oynamayı kabul ediyorsa, muhtemelen Galatasaray kapılarını sonuna kadar açar. Çünkü konuşulan rakamlar Mertens'in aldığının neredeyse iki katı, 10 milyon euro olduğu söyleniyor. Galatasaray, Manchester City'den ilk boşa düştüğünde, 2 sene önce yani Barcelona'ya gitmeden önce İlkay'ı çok istiyordu. Madem Galatasaraylısın, şimdi gel dediler. Ama o Barcelona'yı tercih etmişti. Maaşı 10 milyon euroysa benim gözümde o ciddi bir fazlalık. Çünkü Galatasaray Leroy Sané için yıllık 10 milyon euro ücretleri konuşuyor. 29 yaşındaki oyuncu için İlkay'ın kısa zamanda 35'ini olacak ifadelerini kullandı.
Ali Ece, Galatasaray bu adamı alsın ve yoluna baksın. Galatasaray'da yaz transfer döneminde önemli hamlelerin yapılması bekleniyor. Galatasaray'ın transfer gündemiyle ilgili yoğun günler yaşanmaya başladı. Sarı Kırmızılı yönetim, kaleci, 10 numara ve golcü transferlerine yoğunlaştı. Vole YouTube kanalında Ali Ece, Galatasaray'ın transfer gündemiyle ilgili yorumlarda bulundu. Ece'nin açıklamaları şu şekilde. Okan Buruk'un Galatasaray'ına libero kaleci gerekiyor. Zaman zaman öne çıkan bir kaleci alınmalı. Ederson, Oblak, Courtois ve Alisson'dan birini alman gerekiyor. Ancak bunların hepsi yüksek maaş alıyor. Belli ki Barış Alper Yılmaz gidecek. Yunus Akgün ve Icardi var. Kolo Muani'yi santrfora al, arkasına da genç bir yıldız adayı 10 numarayı koy ve yoluna bak. Morata tek santrfor hiçbir zaman iyi oynamayamaz, ifadelerini kullandı. Ali Naci Küçük, bugüne kadar futbol hayatımda Galatasaray forması giymek hariç hayal ettiğim her şeyi başardım. Galatasaray, yeni sezon için kadrosunu güçlendirecek önemli hamleler yapıyor. Sky Spor YouTube kanalında Ali Naci Küçük, İlkay Gündoğan görüşmeleriyle ilgili önemli bilgiler aktardı. Küçük'ün açıklamaları şu şekilde. İlkay Gündoğan, Galatasaraylı yöneticilerle bir araya geldi. Bugüne kadar futbol hayatımda hayal ettiğim her şeyi başardım. Galatasaray forması giymek hariç, ifadesini kullanmış. Amcası İlhan Gündoğan, Manchester City ile olan kontratını feshedebileceğini dile getirmiş. 10 milyon euro civarında rakamlar istediğini söylediler. Ama çift haneli bir rakam talebi olmamış, bunu söyleyeyim. Galatasaray bonservis de ödemeyecek. Önümüzdeki hafta bu işin daha somut hale geleceğini, 6 ile 8 milyon euro civarına bitmesini bekliyorum. Kaleci transferinde Lunin ön plana çıkmış durumda. Alisson ismini çok fazla görüyorum. Ama istediği ücret çok üst düzey. 15 ila 20 milyon euro garanti ücret istiyor. Liverpool'un kontratlı oyuncusu. Galatasaray'a transferini olası görmüyorum. Ederson da aynı şekilde. Leroy Sané, Kevin De Bruyne ve Bernardo Silva çok uzun süredir Galatasaray'la konuşuluyor. Bu üç isim arasında Galatasaray en çok Bernardo Silva'nın transferi için çaba gösterdi. Galatasaray'ın üst düzey oyuncularla görüştüğü gerçek. Granit Xhaka'nın yıllık ücreti biraz yüksek geldi. Bonservis olarak da Galatasaray, Xhaka ve Bayer Leverkusen'e 6 ile 7 milyon euro bandında teklif verebileceğini iletti, ifadelerini kullandı.